Better watch out. You better not cry. You better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming. Merry Christmas.
Yaşasın! Noel Baba geldi. Aa, yine şarkı söylüyor. Noel Baba hoş geldin. Noel Baba, bize ne hediyeler getirdin?
Better watch out. You better not cry. You better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming.
Noel Baba çok güzel şarkı söylüyor. Yeni yıla girmemizi kutluyor. Bize hediyeler getirdi sanırım. Bakalım bize ne hediyeler getirdi. Şarkısını bitirmesini bekleyelim. Noel Baba, bize ne getirdin? Şarkı bittiyse hediyelerimizi verir misin? Çok heyecanlandık. Ben de çok heyecanlandım. Ben de.
Niloya bebekler. Ho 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 ho. Size çok güzel hediyeler getirdim. Ho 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 ho.
Yaşasın, yaşasın. Hadi hadi hemen alalım hediyelerimizi.
Ama size bir sürprizim var.
Sürprizin de neymiş? Ha, sürprizlere de bayılırız.
Hediyelerinizi sakladım. Hem oyun oynarsınız hem hediyelerinizi bulursunuz. Tamam mı? Ho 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 ho.
Nasıl yani? Hediyelerimizi nereye sakladın Noel Baba? Nereye sakladın? Nereye sakladın?
Niloya bebekler, çok heyecanlandınız. Size hemen oyunu anlatıyorum. Hediyelerinizi yılbaşı ağacının içine sakladım. Bu ağacın içinde hediyeleriniz var. Hediyelerinizi yılbaşı ağacının içinde arayacaksınız. Size çok güzel bir oyun buldum.
Aa, ağacın içine mi saklamış? Hadi hemen ağaca tırmanalım arkadaşlar. Hediyelerimizi alalım.
Size iyi eğlenceler diliyorum. Ben diğer çocukların yanına gidiyorum. Hoşça kalın. Niloya bebekler, ben de size yardım edeyim mi?
Olur, tamam, bir an önce sürprizlerimize kavuşmak istiyoruz.
Tamam kızlar. Hadi gelin hediyelerimizi bulalım. Sen burada bekle, ben diğer Niloyaları alıyorum.
Tamam. Ben şimdi hemen arıyorum burada.
Tamam Niloya.
Gel bakalım.
Çok heyecanlıyım. Hediyemi çok merak ediyorum.
Tamam Niloya. Seni de nereye koysam acaba? Seni de buraya bırakıyorum.
Ben de çok heyecanlıyım. Bir an önce hediyeme ulaşmak istiyorum.
Tamam, seni de ağaca yerleştireyim. Arayın, tamam mı?
Ağacın her yerine bakıp bana gelen hediyeyi bulacağım.
Niloya, seni de buraya bıraktım. Hadi bakalım kızlar. Noel Baba'nın sizin için hazırladığı oyunu oynayarak hediyelerinizi bulun bakalım.
Ben hemen aramaya başlıyorum. Şu üst dala çıkmalıyım. Hop. Of. Of, <laughs> süs de koluma takıldı. <laughs> Onu hemen yerine yerleştireyim. Hop. Acaba bana ne sürpriz bıraktı? Çok merak ediyorum. Hop. Sürprizim neymiş acaba? Bir an önce sürprizime ulaşmak istiyorum. Sürprizim nerede acaba? Hop.
Niloya, ağaca çok güzel tırmanıyorsun. Evet. Hop. Bulamıyorum. Çok yoruldum zıplaya zıplaya. Acaba sürprizim nerede?
Sürprizimi bulamıyorum. Sürprizimi bulamıyorum.
Niloya, ağlama, bulacaksın. Biraz daha gayret etmelisin.
Tamam.
Mutlaka bulacaksın. Ağlamana gerek yok Niloya. Çok acele ediyorsun. Ben bulacağına inanıyorum. Hadi bakalım, ağlamaya gerek yok. Niloya, ben sanırım gördüm.
Gördün mü?
Evet, sürprizini gördüm. Yaklaştın. Aa, şu an sıcak.
Öyle mi?
Soğuk.
O zaman bu tarafta.
Evet, bu tarafta. Çok sıcak, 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 sıcak.
Aa, çok mu sıcak? Ben neden göremiyorum?
Niloya hemen önünde.
Aa, çok güzel bir sürpriz yumurta. Teşekkür ederim Noel Baba. Acaba bu sürpriz yumurtanın içinden ne çıkacak? Yaşasın. Noel Baba bana sürpriz yumurta getirmiş. Hemen onu açmak istiyorum.
Bak Niloya, buldun bile. Ağlamana gerek yokmuş.
Evet, ağlamama gerek yokmuş.
Sen hediyeni bulduğuna göre diğer Niloya bebeklerin hediyelerini bulalım Niloya, tamam mı?
Tamam, ben yumurtamı alıp ağaçtan iniyorum.
Ben sana yardım edeyim Niloya. Sürpriz yumurtasını aldık, ağaçtan indiriyorum. Şimdi diğer Niloya bebeklerin sürprizini bulalım.
Hop.
Ben sürpriz yumurtamı açmayacağım. Arkadaşlarımı bekleyeceğim. Onlar da bulsun hediyelerini, öyle açacağım.
Tamam Niloya, ben şimdi onlara yardım etmeye gidiyorum. Niloya, hediyeni buldun mu?
Hayır, bulamadım henüz.
Tamam, ben sana yardım edeceğim. Bebek Niloya çok tatlısın. Bakalım senin sürpriz yumurtan nerede? Ben sana yardım edeceğim. Ağaçtan düşmemen için, tamam mı?
Hop. Ah. Merhaba Niloya, sen buldun mu hediyeni? Hayır, ben şimdi arıyorum hediyemi. Niloya abla bulmuş hediyesini. Ben de bulacağım şimdi.
Hop. Niloya, hediyene çok yakınsın. Şu an sıcak.
Öyle mi?
Hayır, soğuk. Hediyenden uzaklaştın.
Aa, bu tarafa gideyim o zaman. Hop.
Sıcak, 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 çok sıcak, çok sıcak.
Aa, hediyem sürpriz yumurta mı yoksa?
Evet Niloya, sanırım Noel Baba sana sürpriz yumurta bırakmış.
Yaşasın! Bir an önce sürpriz yumurtamı açmak istiyorum.
Tamam Niloya, sürpriz yumurtanı da alıp ağaçtan indireyim sizi, olur mu?
Olur, yaşasın. Hediyemi buldum, yaşasın.
Hadi bakalım. Sizi de Niloya abla gibi ağaçtan indiriyorum. Hop. Sürpriz yumurtanı da buraya bırakıyorum.
Yumurtalarımızı açmayalım, olur mu?
Tamam, açmayalım.
Diğer Niloya bebek de hediyesini bulsun. Hep beraber açalım, olur mu Niloya bebek? Tamam, bekleyelim, olur.
Bakalım diğer Niloya bebek hediyesini bulmuş mu?
Hayır, ben hediyemi bulamadım.
Öyle mi? Tamam, ben sana yardım edeceğim Niloya. Teşekkür ederim. Gel bakalım, seni oradan alayım. Tek başına gidersen ağaçtan düşebilirsin. Ben sana yardım ediyorum.
Tamam, teşekkür ederim. Diğerleri buldu sanırım.
Evet, onlar hediyesini buldu.
Burada da yok, göremiyorum.
Niloya, ben hediyeni gördüm.
Öyle mi? Nerede?
Şu an ona doğru gidiyorsun. Çok sıcak.
Sıcak mı?
Evet. Sıcak, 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 sıcak. Sıcak, sıcak.
Aa, sürpriz yumurta mı yoksa?
Evet. Noel Baba hepinize sürpriz yumurta bırakmış Niloya.
Yaşasın. Diğerleri de mi sürpriz yumurta aldı?
Evet, onlar da sürpriz yumurta aldılar Niloya.
Hemen onların yanına gidip sürpriz yumurtamı açmak istiyorum.
Ben sana yardım edeceğim. Hadi aşağı inelim Niloya. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Hediyemi alıp aşağı inmek istiyorum. Hadi aşağı iniyoruz.
Kızlar, ben de hediyemi buldum. Yaşasın. Hepimizin sürpriz yumurtası var. Yanınıza geliyorum.
Demek Noel Baba hepinize sürpriz yumurta bırakmış. Gerçekten sürpriz yapmış.
Evet, bir an önce sürpriz yumurtamdan hangi oyuncak çıkacak çok merak ediyorum.
Arkadaşlar, Niloya bebeklerin sürpriz yumurtalarını açalım mı?
Açalım hadi, açalım, açalım, açalım.
Tamam, hadi açalım yumurtalarınızı. Evet arkadaşlar, Niloya bebeklerin sürpriz yumurtalarını açıyoruz. Yaşasın. Bakalım sürpriz yumurtalardan ne çıkacak? Hop, bakalım hangi oyuncak çıkacak? Niloyacığım, sana böyle bir oyuncak çıktı bak. Bak böyle, bunun adı şakşakmış. Sallayınca ses çıkartıyormuş. Rengi de pembe.
Teşekkür ederim Noel Baba. Teşekkür ederim.
Al bakalım Niloya, bu senin oyuncağın. İçinden bir de çikolata çıktı. Yemekten sonra çikolatanı yiyebilirsin. Sırada diğer Niloya bebeğin sürpriz yumurtası var. Onu da açalım. Arkadaşlar, Rüya da geldi. Ağacı ve Niloya bebeklerin hediyesini merak etti.
Rüya, Noel Baba bize çok güzel hediyeler getirdi. Belki sana da hediye getirmiştir. Aa, Noel Baba şeker getirmiş arkadaşlar. Aa, Rüya şekeri düşürdü.
Aa, Rüya. Şöyle koyalım onu, tamam mı Rüya?
Arkadaşlar, Rüya şeker yemek istiyor sanırım.
Evet. Evet, biz sürpriz yumurtamızı açmaya devam edelim. Hop, bakalım bu sürpriz yumurtadan ne çıktı? Aa, Niloya sana topaç çıkmış.
Yaşasın, yaşasın.
Onu kuralım. Niloyacığım, çikolatanı buraya bırakıyorum. Bunu da yemekten sonra yersin. Niloya topaçını kurduk. Bak nasıl dönüyor.
Aa, çok güzel. Bir an önce topaçımla oynamak istiyorum.
Rüya da çok merak etti arkadaşlar. Al bakalım Niloya hediyeni. Şimdi Niloya ablanın sürpriz yumurtasını açıyoruz arkadaşlar. Yumurtaların hepsini açtıktan sonra hep beraber oyuncaklarınızla oynayın. Niloya ablanın sürpriz yumurtasından bakalım hangi oyuncak çıkacak.
Çok merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum arkadaşlar. Ne çıkmış? Unicorn çıkmış.
Yaşasın! En sevdiğim oyuncak. Keşke bana da çıksaydı. Olsun kızlar, hep beraber oynarız.
Arkadaşlar, Niloya ablaya unicorn bebek çıkmış. Niloya sana ne çıktı biliyor musun? Kalem arkalı yazı yazarken kaleminin arkasına bu unicorn'u takabilirsin. Oyuncak olarak da oynayabilirsin. Al bakalım. Niloya bebeklerin sürpriz yumurtalarından çok güzel hediyeler çıktı.
Teşekkür ediyoruz. Noel Baba'ya teşekkür ediyoruz bu sürprizler için. Noel Baba bize yine hediye getir. Seni bekliyoruz.
Rüya, sen de mi sürpriz istiyorsun?